Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle yeni sohbet etmek istiyorum. Bugün çok değerli ve çok sevdiğim bir konuk var. Meral Hanım. Meral Hanım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendini lütfen biraz tanıtır mısın?
Tamam. Eee, ben mimarım. Eee, mimarlık ve restorasyonla ilgileniyorum. Eee, Muğla'da ve, eee, Urla'da yaşıyorum. Eee, ve yaklaşık on beş yıldır Anna Hanım'dan, eee, pro-, her konuda, eee, iş yaşamında, çocuklarla ilgili, aile yaşamında danışmanlık alıyorum.
Evet. Ben de e, sevgili arkadaşlar şunu size söylemek istiyorum. E, dönem dönem insanlar psikiyatrist doktora gidip farklı konularda konsültasyon alabiliyorlar. Bana çok sık siz soruyorsunuz. Yani bir terapiye gitmek için e, aylar mı gitmek lazım, yıllar mı gitmek lazım? Neden insanlar bu kadar uzun gidiyorlar? E, bu böyle değil. E, psikoterapist ve psikiyatrist doktor her hekim gibi. Siz nasıl dişçiye gidiyorsunuz? Bazen kontrol için gidiyorsunuz. Bazen dişiniz ağrıyor diye gidiyorsunuz. Bazen de fikir almak için gidiyorsunuz, değil mi? Belki diş eti sizi rahatsız ediyor. Belki e, diş fırçası olarak sormak istiyorsunuz. Aynı şekilde de terapist ve psikiyatrist doktor. O yüzden dönem dönem Meral Hanım bana gelmeye devam etti.
Evet. Ben buna şöyle diyorum.
Evet.
Önleyici hukuk hizmetleri var, önleyici tıp hizmetleri var.
Evet.
Eee, iletişim kazalarını önlemek için de bazen danışmanlık gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle aynı şekilde. Ve ben bugün Meral Hanım çok dolu bir insan, bilgili bir insan. Tarih konusunda, antropoloji konusunda, insan e, psikoloji konusunda e, son derece dolu, bilgili ve değerli bir insan. Ve ben bugün bir konu konuşmak istiyorum Meral Hanım. Şimdi benim her görüşmede e, bir problem çıkıyor.
Hı hı.
Farklı farklı konularla insanlar geliyor. Ama mutlaka hangi konuyla gelirse gelsin mutlaka samimiyet konusunda, içtenlik konusunda, tamam, ve kendini samimi, içten ve direkt e, ifade etmek konusunda mutlaka bir problem yaşıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Tamam mı? Siz onu e, tabii günlük hayatta çok iyi anlıyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bu çeşitli çeşitli alanlarda olabilir. Profesyonel hayat olabilir, evlilik olabilir, çocukları yetiştirerek olabilir, değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani ben size şimdi burada sormak istiyorum. E, Meral Hanım, neden bizim toplumumuzda, sonuçta siz yurt dışında yaşamış, okumuş ve gezmiş bir insansınız.
Hı hı.
Ben de yurt dışında uzun zaman bulundum.
Hı hı.
Ve orada insanlar çok daha net, çok daha direkt iletişimi kurabiliyorlar, değil mi?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ama bizim toplumumuzda, değil mi?
Hı hı.
Neler var? Ben size bir örnek göstereyim.
Hı hı.
Birazcık komik olacak.
Evet.
Diyelim ki bir aile var, değil mi?
Hı hı.
O ailede bir aile reisi, parantez içinde biz diyoruz, bir beyefendi var.
Hı hı. Hı hı.
Çocukları var ve eşi var, değil mi?
Hı hı.
Ve bizim böyle bir cümle biz kuruyoruz. Erkek, onu idare edelim.
Evet, evet.
Değil mi? Ve bu erkek sanki gerizekalı gibi, özürlü gibi, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir değeri hiç e, e, hak etmeyen birisi böyle bir varlık olarak oturtuyorlar, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ve annesi çocuklarla göz kaş olarak tamam sen şimdi dur, idare edelim.
Hı hı.
Tamam şimdi sinirli sinirli o, boş ver boş ver sonra konuşalım, değil mi?
Evet.
Yani sanki bu erkek idare etmesi lazım, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi bu ne demek? Şimdi Meral Hanım, biz seninle bu beyefendiyle bir e, empati kuralım. Diyelim ki sen erkeksin, ailedesin, değil mi?
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ve ben seni idare ediyorum.
Hı hı. Sonra bildiğimi yapıyorum.
Sonra bildiğimi tabii ki okuyorum.
Evet.
Ama sana bildirmiyorum, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Seni idare ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani sen bu idare edilme konusunda nasıl algılıyorsun ve o zaman idare edilecek bir e, kişi olmak seni nasıl hissettiriyor?
Hı hı. Hı hı. Emm, güçsüz hiç hissettirir öncelikle. Eee, beceriksiz hissettirir. Eee, kendimi daha güçlü ve becerikli hissedeceğim, eee, durumlar arayışı içine girebilirim.
Peki onu algılar mısın, hisseder misin? Seni idare ediyorlar.
Yani, tabii ki algılarım eğer bir aklım ve yorum kabiliyetim varsa, eee, mimiklerinden, eee, beden dilinden anlarım. Evet.
Anlarsın, değil mi? Ama Türkiye'de bunu saygı olarak değerlendiriyorlar bazı erkekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani o da var.
Tabii, kavram kargaşası yaşıyoruz burada.
Kavram kargaşası yaşıyorlar.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle. Ve insanlar da, bayanlar da ve çocuklar da diyorlar ki biz babamızı çok sayıyoruz.
Hı hı.
Peki o zaman burada madem ben sizi çok sayıyorum, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani insan yerine koyuyorum.
Hı hı.
Ben seni o zaman nasıl idare edebilirim? Sonuçta saygı kavramı, değil mi?
Hı hı.
Samimiyet, içtenlik içirmiyor mu?
Evet, evet. İçermiyorsa o zaman içi boş olmuş oluyor.
Boş olmuş oluyor.
Evet.
O zaman ben sana asla saygı duymuyorum.
Hı hı.
O zaman ben seni kendimden daha aşağıda görüyorum, daha primitif görüyorum, daha gerizekalı, aptal insan olarak görüyorum, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Da idare ediyorum.
Hı hı.
Biz kimleri idare ediyoruz sevgili arkadaşlar? beş yaşında çocuğu, değil mi? üç yaşında çocuğu ne diyoruz? Tamam, şimdi sessiz olalım, onu idare edelim, o da gitsin uyusun. Biz öyle konuşmuyor muyuz?
Evet, evet.
Ha?
Galiba biraz kültürel kodlarımız da buna çanak tutuyor.
Çanak mı tutuyor?
<chuckles> Biraz öyle sanki.
Biraz öyle, değil mi?
Evet.
Ama sen bana katılıyor musun?
Katılıyorum.
Türk ailelerde bu tarz problem çok sık görünüyor.
Doğru, doğru.
Doğru mu?
Yani, aslında, eee, Türkler gibi benzer kodlarda olan diğer kültürlerde de bu var.
Evet. Neler onlar? Sonuçta sen tarih ve antropoloji çok iyi bilen bir insansın.
Hı hı.
Başka hangi kültürlerde bunlar var?
Emm, Akdeniz ikliminde bunu söyleyebiliriz. Eee, bizim gibi belki, eee, İtalyanlarda, Yunanlılarda olabilir.
Hı hı.
Eee, daha çok, hani, emm, kendini ifade etmeyi, eee, çok ön planda tutmayan, kendini ifade etme becerisini, eee, eee, vermeyen kültürlerde diyebiliriz. Belki, hani, eee, düşünüyorum, hani, Almanlar belki daha mı iyi if- ifade ediyorlar, daha mı düz konuşuyorlar her şeyi? Hani, erkeğin düz konuşmasına alışkınız da kadının doğrudan, ııı, duygu ve düşüncelerini ifade etmesine çok alışkın değiliz sanki.
Anladım. Ee, Ben mesela bu konuda şöyle kendi e, neleri ben görüyorum. Bu konuda şunu e, gözlemcilik yaptım ve tecrübeye dayanarak şunu görüyorum.
Hı hı.
Nerede, hangi toplulukta kadın korkuyorsa, hangi toplumda kadın kendisini güvende hissetmiyorsa, hangi evet toplulukta kadın aile içerisinde ya da toplum içerisinde savunmasız hissediyorsa, o zaman o kadın indirekt olarak kendisinden belki fiziksel olarak, belki maddi olarak daha güçlü birisini, değil mi, manipüle etmeye zorunda kalıyor.
Evet. Kaygı duyuyorsa. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, tam da bu, manipülasyon.
Doğru mu?
<chuckles> Evet, evet.
Doğru. İtalya'da kadınlar o kadar sosyal olarak e, kendileri güvende hissediyorlar ki ve Yunanistan da aynı, çok eski çünkü kültürler orada var.
Hı hı. Evet, evet.
Orada her zaman kadın erkeklerden çok daha ön planda duran.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani kadınlar onlar pek korkmuyorlar.
Hı hı.
Ben ben İtalya'da uzun yıllar bulunduğum için yani ve orada bayanları çok etnik olarak da tanıdığım için pek görmedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama Arabistan olsun, Asya ülkeleri olsun, Orta Doğu olsun, nerede kadının her zaman yıllarca pressing altında durduysa, değil mi?
Orta Doğu. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman yıllarca o kadın, belki binlerce o kadın korku içinde yaşamak zorunda kaldı, değil mi?
Hı hı. Evet.
Korku içinde kadın yıllarca yaşıyorsa o zaman farklı bir şekilde hayatta kalabilmek için manipülasyon, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Dolaylı yolları bulmak zorunda kalıyor.
Evet. Tabii, doğrudan ifade edemiyor.
Değil mi Meral Hanım? Yani o zaman burada biraz daha çok korku ve kaygıyı bir ele alalım, değil mi?
Evet, öyle yapalım.
Yapalım mı?
<chuckles> Evet.
Yapalım.
<chuckles>
Sevgili arkadaşlar, bu video biz kısa tutuyoruz ama yine de samimiyet, içtenlik, e, cesur bir ifade konusunda ikinci videoda biz yine Meral Hanım'la sohbet etmeye devam ederiz.
Evet.
Hoşça kalınız. Abone olmayı unutmayınız. Bol bol soru sormayı unutmayınız. Her soru mutlaka cevap veririz. Görüşmek üzere.